Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videomuzda ilk olarak yeni ajanımız hakkında konuşacağız. Yeni ajanımız ile alakalı çıkan, yani yeni ortaya çıkan, son zamanlarda ortaya çıkan bilgiler, teaserlar hakkında konuşacağız. Onun dışında da videonun sonunda bir önceki videoda paylaştığım Talihin Eli koleksiyonunun, bu işte felaketin kalbinden sonra gelecek olan koleksiyonun oyun içi görüntülerini size göstereceğim. Yine kısa kısa oyun içi görüntüleriyle de savaş bileti üzerine konuşuruz videonun sonunda. Bu arada tabii ki konulara giriş yapmadan önce videoyu beğenmeyi ve eğer kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çekilişlerden, duyurulardan haberdar olmak için Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Discord linki de hem açıklama kısmında hem de sabit yorumda. Evet, yeni ajan ile başlıyoruz. Cuma günü ilk olarak bir ajanların durumu Mart iki bin yirmi dört yazısı yayınlanmıştı. Yeni ajanımız ertelendi videosunda bu durumdan size bahsetmiştim. Ajanımız resmi olarak ertelendi ve rolünün kontrol uzmanı olacağı da kesinleşti. Yani yüksek ihtimalle öyle olacak diyorduk zaten ama resmi duyuru geldi. Yine bu yazı içerisinde yeni ajanımız ile alakalı bir görsel de paylaşıldı. Ana odak Omen olsa da Omen'ın arkasında bir karakter görüyoruz ve bu gördüğümüz karakter de yeni ajanımız. Bu görüntüde Edinburgh, İskoçya'dan, yeni ajanımızın da yüksek ihtimalle bir İskoç olacağını düşünüyoruz. Bunun dışında sekizinci bölüm ikinci kısım başlangıç görseline baktığımız zaman da yeni ajanımızın parmağını görüyoruz. Yeni ajanımıza ait bir görsel daha var. Kelebek temalı, yetenekleri kelebeğin etrafında şekillenen bir ajanımız olacak bu ajan. Ve hem fotoğrafına baktığımız zaman hem de temasına baktığımız zaman biraz daha genç yaşlarda bir ajan olacak gibi geliyor. Yani böyle Neon Neon'dan da genç bir ajan gibi düşünebilirsiniz. Arada böyle seçim arabası baskını yiyebiliriz. Bilmiyorum size sesi geliyor mu ama arada böyle baskınlar olabilir bu dönemde. Yeni ajanımızı, yeni ajanımızın oyun tarzını anlatan videonun etiketleri arasında Skye da bulunuyor. Yani diğer hiçbir ajan bu etiketler arasında bulunmuyorken Skye'ın bulunması biraz düşündürdü. Hani kelebeklerden bahsediyoruz. Acaba Skye'ın işte kuşu, kılavuz ışık tarzı veya kurdu tarzı bir yetenek kullanımına mı sahip olacak diye düşündüm ben ilk etapta. Bu arada ajan tasarımcılarından John Krasinski yeni gelecek olan ajanımızın oyun tarzını anlatıyor. Yaklaşık bir dakika boyunca onu da dinleteyim size. Böyle agresif tarzda oynayabileceğimiz, ölmekten korkmayacağımız bir kontrol uzmanı Smoker oyuna geliyor gibi duruyor. Şimdi bütün ajanlarımızda emeği olan bu abiyi dinleyelim.
Hey all, I'm John Goscicki, here to talk about the next agent of twenty twenty-four. Many of you get into game as a solo or duo player. Maybe some of you have amazing aim like TenZ, but understand the strategic needs of the broader team comp, which leads you to playing a controller.
I literally will just kill him.
And you end up sitting on the back line, providing utility for the rest of the team to make plays off of. You want to take on fights with them, but can't from the back. It was this conundrum that we thought about when creating Agent twenty-five. Y'all are mischievous risk takers, players who know how to play the map while always pursuing favorable fights. But when you jump into a Wii fray and inevitably lose some of those fights, you'll leave your team with no smokes and limited options. Some may call you daft for playing on the front line as a controller, but we think it will lead to beautiful moments. We look forward to seeing what you think of Agent twenty-five during the release later this month, when dropping smokes takes on a new life.
Yani şu an tabii ki ajanı tam olarak görmeden bir benzetme yapmak belki doğru olmayabilir ama hani e, gözcü rolü için Chamber neyse bu gelecek olan ajan yirmi beş de kontrol uzmanı rolünde o tarz bir e, tarza sahip olacak gibi geliyor bana. Yani Chamber geldiği zaman hem silah yetenekleriyle hem de T P'si ile birlikte düellocu rolünde fazlasıyla üstlenebiliyordu. Nerflenmeden önce mükemmel seçilme oranlarına sahipti ve diğer gözcülerin seçilme oranlarını da fazlasıyla düşürmüştü. Bu gelecek kontrol uzmanı da Smoker'ların Chamber'ı olacak gibi hissettirdi bana. Hani tabii ki tam anlamıyla görmeden net bir şey de söyleyemeyiz. Bunun dışında sekiz nokta sıfır dört P B S ile birlikte bazı ajanlarımızın yeni ajan hakkındaki replikleri ortaya çıktı. Burada en önemli replik Phoenix'e ait, ardından da Cypher böyle espriyle bir şeyleri söylüyor gibi geldi bana. İlk olarak bu replikleri dinleyelim.
Bizim yeni ufaklığın kum saatinin elinden nasıl kaçtığını düşünüp duruyorum. Ceset torbasından çıkıp gelmiş resmen. <laughs> İnanılmaz.
Hey millet! Yeni arkadaşımızla benim beraber bir göreve gittiğimizi düşünsenize. <laughs> İkimiz de dirilip dururken öbür ekibe kafayı yedirtirdik.
Phoenix dirilme konusunda yeni ajanı kendisine benzetiyor. Yani Sage gibi birini diriltme değil ama Phoenix'in ultisine benzer bir yeteneği olacak mı diye düşündüm ben bu replikten sonra. Cypher da ceset torbasından çıkıp gelmiş resmen diyor, böyle esprili bir şekilde takılıyor. Kelebeklerden bahsediyoruz, Koza kartımız var. Ceset torbası, Phoenix'in dirilmeden bahsetmesi ve Koza kartı benim sanki içerisinde Koza'yı da barındıracak Phoenix'in ultisine benzer bir yetenekle bu ajan gelecekmiş diye böyle kafamda bir şeyler oluştu. Kafamda oluşurken Türkçeyi de kaybettim biraz. Hani Phoenix'in ultisine benzer bir yetenek ama karakter bu yeteneği kullandığı zaman bir Koza ortaya çıkıyor. Bu tarz bir şey. Hani belki Deadlock'un ultisinde olduğu gibi kırılabilir bir yapıda olur. O da bu yeteneğin dezavantajı olur. Bu tarz bir birleşim yaptım aslında. Bu dirilme durumu nereye bağlanacak gerçekten merak ediyorum. Siz de mutlaka düşüncelerinizi yazın. Bunun dışında Sova'nın ve Killjoy'un da eklenen replikleri var. Onları da dinleteyim. Onlar hani bu kadar önemli değil bence.
Bizim çaylağı ne kadar sevdiğimi söylemiş miydim? Elektronik zımbırtılarımı kurcalamayan herkese öyle veya böyle seviyorum ama onun yeri ayrı. Hele o tarzı. Çok ilham verici.
İyi haberlerim var dostlar. Yeni arkadaşımız artık sahaya inmeye hazır. Gerçi hazır olmasa bile radyant gücü açığını kapatırdı.
Duman atma yani smoke atma mekaniğine farklı bir soluk kazandıracak bu yeni ajanımız yeni bir smoke mekaniğini de beraberinde getirecek. Ve normal şartlarda kısım başında gelmesini beklediğimiz ajanımız muhtemelen yirmi altı yirmi yedi Mart gibi oyuna eklenecek. yirmi dört Mart'taki de Masters Madrid finalinde tanıtımı, show maçı vesaire olur. Şimdi bir önceki videoda konuştuğumuz skinler hakkında konuşalım. Bunların oyun içi görüntülerine vesaire bakalım. Dünkü video çok uzun olacak diye o ayrıntılı incelemenin içerisine katmamıştım bu kısmı. Talihin Eli adında Select Edition bir koleksiyonumuz oyuna geliyor. Bu koleksiyon içerisinde Guardian, Ghost, Phantom, Odin ve bir adet asa sopa bulunuyor. Hani skinler, skinlerin rengi vesaire bence kötü değil. Yine bir sopa, kılıç balta animasyonuna sahip bir bıçağın olması bence bir eksi, yani beğensem de bir eksi bence. Çünkü aynı şeyleri tekrar tekrar görmek beni pek sevindiren bir durum değil. Koleksiyonun en büyük artısı bana kalırsa oyuncu kartları, özellikle de Fade'e ait bir oyuncu kartının bulunması. Bu koleksiyonda skinlerin tekli fiyatı sekiz yüz yetmiş beş V P, asanın tekli fiyatı da bin yedi yüz elli V P olacaktır. Normal şartlarda Select Edition bir koleksiyonun tüm fiyatı, yani koleksiyon fiyatı üç bin beş yüz V P olur. Ama burada kartların sayısı biraz daha fazla olduğu için böyle dört bin V P civarlarını bulabiliriz. Hani ben şu an konuşurken zaten oynanış görüntülerini de görüyorsunuz. Herhangi bir renk seçeneği, animasyonu, ekstra bir şey yok. Yani bu tarz basit aslında, hani savaş bileti seviyesinde de diyebileceğimiz bir set. Bu da hani bir önceki videoda da söylediğim gibi muhtemelen Felaketin Kalbi koleksiyonu geldikten sonra oyuna eklenecektir. Hani koleksiyonun test sunucusunda on V P gözüktüğüne bakmayın. Yani tabii ki de on V P'ye bir koleksiyon satmayacaklar. Bu arada V P konusu açılmışken hemen bir ürün yerleştirme de yapalım. Hızlı ve güvenilir bir şekilde Valorant puanı almak istiyorsanız Class Game'den alışveriş yapabilirsiniz. Class Game'in linki hem açıklama kısmında hem de sabitlediğim yorumda. Şimdi savaş biletinin oyun içi görüntülerini de görüyorsunuz. Shorts tarafında paylaşmıştım ama tabii ki yani böyle net anlaşılmamış olabilir. Bu savaş biletiyle birlikte ilk kez bir Outlaw skin'i savaş biletine eklendi. Bence tatlı bir koleksiyon, canlı bir koleksiyon. Savaş bileti için normal bir Outlaw skin'i aslında. Hani genel olarak skinler gerçekten çok canlı bu arada. Renk Deryası koleksiyonu renk seçeneklerimizin bulunduğu koleksiyon. Onları falan da beğendim. Bu sefer kartları eski savaş biletinde olduğu kadar beğenmedim ama bin V P olarak baktığımız zaman ve verdiği R P durumuna baktığımız zaman hani bence değecek. Eğer hani kısımlar içerisinde ara ara koleksiyon alıyorsanız ve R P ihtiyacınız varsa kesinlikle değerlendirilebilir. Tüm içerikler, skinler bir tarafa, beni hayal kırıklığına uğratan tek şey savaş biletinin bıçağı. Savaş bileti bıçağının yine bir balta kılıç olması da değil sıkıntı. Bizim bir artisan bıçağımız vardı ve bu bıçağın kendine özgü, neredeyse hiçbir bıçakta olmayan bir animasyonu bulunuyor aslında. Ve böyle bir kılıç yapmışsınız, artisan kılıca çok benzeyen tarzda bir kılıç yapmışsınız ama artisanın animasyonunu eklememişsiniz. Hani bu bence gerçekten büyük bir eksi. Savaş biletine çok değer katabilecek bir değişiklik olabilirdi bana kalırsa. Yani normal skinleri alamayıp pahalı bulan çok fazla arkadaşımız var haklı olarak. Hani onlar da bu savaş biletinden medet umuyorlar ama hani böyle farklı bir animasyon katmak onlara hani güzel bir haber olabilirdi kısacası. Hani savaş bileti konusunda hani beklentime göre beni tek hayal kırıklığına uğratan durum da bu oldu. Evet, genel olarak durumlar, benim söyleyeceklerim bu şekilde. Neler düşünüyorsunuz? Düşüncenizi yorumlar kısmında belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.
Beşli bela.
Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım?